Ali Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Siz iyi misiniz?
Vallahi Ali Bey şükür, şükür. Şükür biraz, biraz, biraz daha iyiyiz.
Neler yaşandı? Neler yaşandı? Anlatır mısın? Bir özetler misiniz? Neler oldu?
Vallahi Ali Bey artık e, burada sona ulaştık. Şöyle ben bir e, kameramı çevireyim. Burada sona ulaştık. Şu anda artık toplanma yapıldı. Buradan herkes e, tamamen burası bitti, boşaltıldı. İşte son sayıyı öğrenmeye çalışıyoruz şu an yetkililerden. E, birazdan bir açıklama alacağız. Artık burası bitti. Tamamen yıkıldı. E, son şeye göre otuz iki kişi burada vefat eden, otuz iki kişi vatandaşımız var burada vefat eden.
Burası kaybı EMRAH Apartman değil mi burası Halil Bey?
Evet, Emre Apartmanı. Emre Apartmanı.
Çok büyük geçmiş olsun Türk halkına.
Çok teşekkür ederiz. Ee, burası artık temizlenmeye başladı yavaş yavaş. Ee, şimdi e, birazdan bir Rıza Bey apartmanına doğru gideceğiz. Bakalım oraya pek izin vermiyorlar çünkü orada sayımız daha fazla. Vefat eden sayımız daha fazla orada. Artık burada sona ulaştık. Ee, üçüncü günümüz bugün. Hatta dördüncü günümüze giriyoruz bugün.
Buradan kim çıkarılmıştı Halil Bey?
Anlayamadım Ali Bey, tekrar alabilir miyim?
En son e, çıkarılan kimdi? İsmi neydi? Küçük bir kız çocuğu vardı.
Evet, Elif Elif Bebek, ama Elif Bebek buradan çıkmadı. O e, Rıza Bey apartmanında şey tabii Rıza Bey apartmanından çıktı o kendisi. Buradan çıkmadı. E, buradan en son dün gece biliyorsunuz size tekrar görüşmüştük. O zaman e, bir kardeşimizi buradan çıkardılar sağ salim. Hatta alkış ve coşku sesi vardı burada. Beraber bunu yaşamıştık.
İdil, İdil, evet, İdil oradan elli sekiz saat sonra.
İdi.
Evet.
Evet.
Ee,
İşte son bir mucize sabah oldu işte. Elif Bebek e, sağ salim çıkarıldı. Çok şükürler olsun.
siz de çok emek sarf ettiniz orada.
E,
Ee, neler yaşanıyor şu an tam olarak? Çadırlar kurulmuş.
şu anda burada hareketlilik artık ayakta hareketlilik bitti. Dün e, herkes mucizeyle bekleyiş vardı burada. Fakat şu anda ben size buradan göstereyim bir. Şu an e, gördüğünüz gibi sadece artık insanlar bu moloz yığınından olduğu yere bakıyorlar, seyrediyorlar. Burada yine her zamanki gibi şöyle ben size bir iki dakikanızı, ama tabii burada ambulanslarımız her ihtimale karşı yine hazır bekliyor ambulanslarımız.
Evet.
Burada yine yardımlarımızı bekliyor.
Halil Bey, e,
Burası Göztepe'nin olduğu bölüm.
şu an e, tam olarak kaçıncı saate girildi biliyor musunuz?
Şu anda kaçıncı saate geldik? Şu anda yetmiş iki saate geçtik. yetmiş iki, beş, yetmiş sekiz, seksen, yetmiş dokuz saate geldik. Tabii seksen saate geldik. Şu anda burada gör, şöyle ben size biraz e, çevreyi göstereyim Ali Bey. Burada gördüğünüz gibi yine vatandaşlarımız buradan her ihtiyacını görüyorlar.
Evet.
Süttür, mamadır, çocuk bezidir, halıdır, yataktır. İşte içme suları, fenerler, işte e, kişisel bakımlar. Şöyle gördüğünüz gibi ıslak havlular.
Bey, artçı saatler devam.
Burada e, çok şükür şey bitmiyor hiç. E, sürekli buraya yardım geliyor. Hatta bugün e, Türkiye Güç Birliği e, yirmi bin lira kadar buraya e, çocuk bezidir, e, pettir ve maske e, desteği gönderdi buraya. Onlara yardım.
Halil Bey,
Buyurun.
e, artçılar devam ediyor mu? Ne durumda orası?
Artçılar evet bugün e, biraz korktuk. E, dört nokta yedi. Evet dört nokta yedi olmuş bugün. Bugün bayağı bir, ben o saatte hastanedeydim ben de. O yüzden pek fazla hissedemedim bir şey.
Siz de ufak bir rahatsızlık geçirmişsiniz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben işte sabaha karşı biraz kendimi gözlerimi açtığımda hastanede buldum. Ee, herhalde birazcık yorgunluk, biraz bizi herhalde psikolojikman yordu bizi. Çok şükür ama yine yerimizi aldık burada.
Halil Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, diğer apartman e,
Bu araba kimin?
e, oraya geçip oradan gözlemlerinizi bize aktarırsanız çok memnun oluruz. Türk halkı
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
merak ediyor. E, sizden ricam, e, siz de yoruldunuz ama e,
Olsun, hiç sıkıntı değil. Biz e, yorulmayı seviyoruz. Biz çünkü yorulmak için bu dünyaya gelmişiz. Hiç sorun yok. Biz bundan e, yani sizlere haber vermekten mutluluk duyuyoruz. İşimizin başındayız yine. E, yine vatandaşımızın yanındayız. E, yine onlara moral desteği veriyoruz.
evet Halil Bey, çok teşekkür ederim. E, diğer
Şimdi Ali Bey, bir de burada çok güzel bir şey var. Şimdi normalde biliyorsunuz Göztepe ve Karşıyaka birbirine rakip firm, rakipti.
evet.
Ee, ve şu anda beraber çalışıyorlar. Karşıyaka, Göztepe bir anda burada kilitlendi. Beraber çalışıyorlar. Beraber yardımlaşma yapıyorlar. Bu çok güzel bir şey. Çünkü biliyorsunuz Göztepe Karşıyaka maçlarında hep kavga çıkardı. Fakat burada bugün ezeli rekabet bitti. Kol kola hep beraber. Bakın şöyle göstereyim. Burada Karşıyaka arkadaşımız. Burada Göztepe'li arkadaşlarımız. Şöyle ben size göstereyim Ali Bey. Burada Göztepe'li arkadaşlarımız. Ee, bu tarafta Karşıyakalı arkadaşlarımız yan yana dip dibe e, çok güzel bir mücadele ediyorlar.
Halil Bey, e, diğer taraftan e, geçelim, oradan bağlanalım.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Oraya geçiyoruz. O zaman görüşürüz Ali Bey. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.